Merhabalar sevgili Asal Sayılar ailesi. Size güneşli bir cumartesinden merhaba diyorum. İyi bir maç trafiği vardı. Bir gün önce tek maç, bugün yine kalabalık bir maç takvimi. Hemen Boston-Orlando karşılaşmasıyla başlayalım. Boston 110-123 Orlando'nun galibiyeti var. Boston'da işler yolunda çok gitmiyor gibi. Jaylen Brown yine 30 üstü sayı atmaya devam ediyor. Payton Pritchard'ın yükselen performansı devam ediyor. Derrick White ise görece yüzdesi 16'da 7 ile ve 10 asistiyle buy low zonundan çıkacak gibi. Son sözüm ise Minot'a. Gürol abi saldı, Selahattin aldı. İki maçta da yüksek yüzdeyle oynuyor. Bakalım gidişatı nasıl olacak. Orlando tarafında Desmond Bane'in iyi bir performansı var. Bence bütün ligdeki buy low sıralaması yapsak 1'e koyarım. Bugün 22 sayı, 15'te 8 saha içi isabeti, 2 üçlü, 1 steal ve 2 bloğuyla bence iyi bir performans vermiş. Anthony Black'in de kenardan gelerek 13 sayı ve 4 steal'i dikkat çekici. Diğer istatistiklerde Banchero'da biraz beklentinin altında kalmış diyelim. Hemen Cleveland-Washington tarafına geçiyoruz. Cleveland'ın 148-114 gibi aslında beklenen ve bayağı ezici bir galibiyeti var. Burada ilk 5'te DeAndre Hunter hariç herkes beklenen verimi ve performansı vermiş gibi görüyoruz ve Garland'ın artık döndüğünü görüyoruz. 20 sayı ve 9 asistiyle birlikte. Kenardaki oyunculara baktığımızda da tabii skorun ilerlemesiyle, farkın açılmasıyla yedekten de süre alıp çift tane yapan oyuncular var. Washington cephesinde ise CJ McCollum'un sezon başına göre iyi bir performans verdiğini görüyoruz. 25 sayısı var. 16-8 ile 6 tane üçlüğü var. Middleton kötü oynamaya devam ediyor. Burada Bub Carrington bugün ilk 5'te başladı. 11 asisti var. Fakat 12'de 2 gibi fecaat bir saha içi isabetiyle oynamış ve Alex Sarr da sezon başından beri bence iyi oynamaya devam ediyor. Takasa bizim ligimizde de konu olan, istenen bir oyuncu. Ve rookie Tre Johnson'ın da 18 sayısı bence göze çarpıyor.
Toronto Atlanta, Toronto'nun 109-97 galibiyetiyle sonuçlandı. Toronto'da ilk 5'te, ideal ilk 5'inde çıktı ve herkes çift taneli katkı verdi. Onun haricinde kenardan da Mamukelashvili de 12 sayıyla oynadı. Bence herkes beklenen performansı vermiş gibi gözüküyor. Scottie Barnes hariç, o biraz 16'da 5'li aslında şut olarak verimsiz bir akşam. Ama diğer yan istatistikleriyle en azından toparlamış gibi akşamı. Atlanta 97 sayıda kaldı. Trae Young'ın tabi burada sakatlığı devam ediyor. Dyson Daniels'ın birkaç maç sonra 10'da 2 ile yine üzdüğü bir akşam. Risacher 2 maçtır iyi oynamaya devam ediyor. 21 sayı atmıştı. Bugün 16 sayı attı. Free'deydi. Hemen bizde biri kaptı. Bakalım Risacher bu formunu sürdürebilecek mi? Porzingis, Alexander Walker ve Jalen Johnson da Porzingis'in biraz şut yüzdesi düşük ama yine katkı veren oyuncular. Detroit Brooklyn maçı burada da bence beklenen bir sonuç. Detroit'in 125-107 galibiyetiyle sonuçlandı. Burada Jalen Duren'in inanılmaz bir performansı var. 30 sayı 11 rebound ile 14'te 11 saha içi isabeti ve 8'de 8 free throw ile gerçekten bu sene bir point guard gibi serbest atış atmaya devam ediyor. Jalen Duren bir pivota göre inanılmaz istatistikleri var. Cade Cunningham'ın performansı devam ediyor ve çok da bir yüksek yüzdeyle oynamış. 18'de 13 ile ve 6'da 6 free throw'la. Onun yanında Ausar Thompson'ın da yine sayı olarak olmasa da stocks anlamında ve yan istatistikler anlamında iyi bir performansını görüyoruz. Isaiah Stewart ise sadece 8 dakika sahada kalmış ve sakatlandı mı? Gerçi maçı izlemedim, bilmiyorum ama onu kadroya koyanların slotunu yakmış gibi duruyor. Brooklyn tarafında Cam Thomas sakatlandı, bir süre sahalardan uzak kalacak. Terance Mann'i çok övüldü. Hani alınabilir mi dedi. Ben güvenmiyordum ve güvenmediğimi boşa çıkarmayan bir performans. 21 dakikada sadece 3 sayı. Burada Igor Demin'in, rookie'nin ilk 5'e yerleştiğini görüyoruz. Şut olarak çok verimli değil ama 7 asistiyle bence dikkat çekiyor ve Clowney burada yine sakatlıklarla birlikte süre alınır mı, free'den alınır mı diye izlenmesi gereken, tavsiye edilen bir oyuncu. Houston San Antonio, Houston'ın 121-110 galibiyeti var. Wembanyama, Alperen Şengün karşılaşmasında diyelim. Temsilcimiz Alperen yine triple double'a yakın bir performansla iyi bir performans gösteriyor. Ve dün MVP sıralamasında ligde de şu an 10. sırada, ilk 10'da sezona iyi bir giriş yaptı. Kevin Durant'in 8 top kaybı bence çok üzücü ama onun haricinde fena bir performansı yok. Ve Josh Okogie ise 5 steal ile bence orada göze çarpan bir oyuncu. San Antonio'da ilk 5'te baktığımızda Harrison Barnes'ın aslında ve Champagnie'le birlikte 30 üstü dakika ile iyi süre aldığını görüyoruz. Jeremy Sochan'in burada geçen maç sakatlıktan dönüp 16 sayı attı. Bugün bilmiyorum biraz dakika kısıtlamasına mı takıldı ama bu maçında 0 saha içi isabeti. Sadece serbest atış 2'de 2 ile 2 sayısı, 2 reboundu, 2 asisti var. Sochan hayal kırıklığı. Onun haricinde Wembanyama, Vassell ve Castle'ın iyi performanslarını görüyoruz. San Antonio'nun da galibiyetiyle dediğimiz gibi sonuçlandı. Charlotte Miami, Miami'nin 126-108 galibiyetiyle sonuçlandı. Bence yine beklenen bir skor. Charlotte'da LaMelo Ball yine oynamadı. Yine beni üzdü. Üçüncü maçı oldu üst üste oynamadığı. Bakalım LaMelo'yla ne yapacağız? Ne zaman dönecek? Bu adamı bu kadar sahalardan sakınmayın. Basketbolun ona ihtiyacı var. Bence tabii onun da kafasını vermesi lazım bu oyuna. Burada LaMelo Ball'un yokluğuyla birlikte tabii Brandon Miller da hala dönmedi. Knueppel ve Kalkbrenner'in yine iyi performansları. Hele Knueppel'ın 30 sayısı çok iyi. Tre Mann dediğim gibi daha önce de bahsettim. LaMelo olmadığı zaman ilk 5'te bence faydalanılacak bir oyuncu ve 20 sayı, 9 rebound, 7 asistle şut olarak 24 şut, 24'te 7 isabet kötü ama kullanım oranı olarak ondan aslında geçen senedeki gibi beklenen bir performansı göstermiş diyebiliriz ve kenardan da Diabate'nin double double'ı var. Miami'de Norman Powell tabii ilk 5'e döndü bildiğiniz üzere, geçen maçta oynamıştı. Burada Kel'el Ware'nin, hani Bam Adebayo'nun sakatlığı var. Burada o önemli. Bam Adebayo'nun bileğinde bir sıkıntı vardı ama çok ciddi bir sakatlık yok. Kel'el Ware'nin ilk 5'e döndüğünü tekrar görüyoruz. Yedekten girerek daha iyi performans verdiğini söyleyebiliriz. Kel'el Ware'ye ilk 5 yaramıyor. Pelle Larsson'ın yine iyi yüzdeli bir oyunu ve Jaime Jaquez'in de bence sezon başından beri yedekten girerek ve 30 üstü dakikalarla çok iyi performans verdiğini görüyoruz. Chicago Milwaukee sıradaki maçımız. Burada da Milwaukee'nin 126-110 galibiyeti var. Bence bu galibiyet hani maç önüne göre şaşırtıcı olabilir.
Çünkü Chicago sezona çok iyi başlamıştı biliyorsunuz. Chicago'da Buzelis'in 20 sayısı, Josh Giddey'nin iyi oyunu, Tre Jones'un yine Coby White'ın yokluğunda iyi performansı ve Huerter'in kenardan gelerek verdiği katkılar devam etmekte. Milwaukee cephesinde ise Antetokounmpo'nun gerçekten inanılmaz bir performansı var. Bu maçı belki de kendine bir meydan okuma olarak da mı gördü bilmiyorum ekstra. 41 sayısı, 15 rebound, 9 asisti, 32 top kullanmış, %50 saha içi isabeti ve 11'de 8 ile kendisine göre bence gayet iyi bir free throw yüzdesiyle oynamış ve Myles Turner'ın hayata döndüğünü yavaş yavaş bu maçta gördük. Utah Minnesota maçı, burada da skor bence beklenildiği gibi 137-97 Minnesota'nın galibiyetiyle sonuçlandı. 40 sayı fark var. Utah'ta tabii Kessler sezonu kapattı. Sakatlar var. Tanking'in en büyük adayı. Nurkic bu da en çok faydalan oyuncu gibi gözüküyordu. Geçen maç iyi bir performansı vardı Okan'ın da dediği gibi. Ama bugün bence 19 dakikada 3 sayı, 4 rebound, 4 asistle bence sadece 3 top kullanarak kötü bir akşam geçirmiş. Yine Mykhailiuk keza kötü bir akşam. Collier burada ilk 5'te görüyoruz. 10 sayısı. O da sezon başında yoktu. Yavaş yavaş entegre oluyor. Markkanen de kötü bir akşam. Keyonte George bence Utah'ta gecenin en ayakta kalan adamı gibi gözüküyor. Utah'ın yedeklerine teker teker sezon ilerledikçe bakmak lazım. Bailey'e, Filipowski'ye, bu arkadaşlara bence zaman sıra gelecek gibi duruyor tanking sebebiyle. Minnesota'da Anthony Edwards döndükten sonra iki maçtır üst üste iyi performans. 37 sayısı var. DiVincenzo'nun ise kötü ve beklenti altında kalan bir performansı var. Randle'ın da triple double'ı alkışlanası sezon başından beri rankinglerde de top 20 içerisinde olmaya devam ediyor Randle. Bakalım bu normalde bu kadar uzun süre istikrarlı bunu veremiyor. New York'ta bile o adamken böyle inişleri çıkışları oluyordu. Bu sene bakalım bu şeyini devam ettirebilecek mi? McDaniels'ın da yine 22 sayıyla geçen senelere nazaran geçen seneden ama beri bu seneyle birlikte böyle daha çok top kullandığını ve oyun içerisinde sadece savunmada mı değil hücumda da katkı vermeye başladığını görüyoruz. Memphis Dallas maçı. Memphis'in 118-104 üstünlüğü var. Burada Ja Morant'in bence yani koçuyla yaşadığı şeylerden sonra fena olmayan bir performansı var. Double double yaptı, 21 sayı ve 13 asistle ve diğer yan istatistikleri de fena değil. Sadece 20'de 7 saha içi isabeti kötü. Jaren Jackson'ın beklenti altında kaldığını görüyoruz. Landale ise free'den alınarak en çok kadroya dahil olunan oyunculardan biriydi. Zach Edey hala yok ve bence free'den alınan bir oyuncuya göre üst üste iyi maçlar oynamaya devam ediyor ve Coward, Cedric Coward, yani rookie'ler bu sene gerçekten iyi girdi. Etki yapıyor ligde. Memphis'te de onun 21 sayısı bence gayet etkili. Dallas tarafında tabii orada da Cooper Flagg'e döneceğiz Coward'dan alınca sözü. Cooper Flagg'in 12 sayısı var. 10'da 5 aslında verimli bir akşam diyebiliriz ama çok böyle göze çarpıcı çok fazla istatistiği yok. Max Christie ilk 5'e yerleşti ve üçlük haricinde performans vermiyor ama fena olmayan sağ üçlük ihtiyacı olanlar için iyi performansı bence devam ediyor. Gafford, D'Angelo Russell, bunlar ise hayal kırıklığı gecenin Dallas adına. Son iki maçımız kaldı. Denver Golden State. Burada Denver'ın 129-104 gibi yine çok iyi bir skorla galibiyeti var. Tabii Golden State'te yine Stephen Curry yoktu bugün. Onun yerine geçen maçtan itibaren Moody ile Richard'ın performansları merak ediliyordu. Richard görece kenardan gelerek fena olmayan bir performansı varken Moody'nin sadece 2 sayısı var. 9'da 1 ile onu alıp slota koyanlara üzen bir performans vermiş. Keza Kuminga bizim ligimizde yine takaslandı ve kötü bir performansı var. Podziemski ise benim sakatlarla birlikte kadroda yer verdiğim, çünkü çok fazla sakatım olduğu için slotumu da doldurmak istiyorum. Ama bugün beni üzen bir performans göstermiş. Denver cephesi Jokic triple double'a 2 kala ama maç da zaten farklı ve kendini çok yormadan gayet yine Jokic'liğini göstermiş. Burada Cam Johnson çok kötü oynamaya devam ediyor sezon başından beri. Bence o da Buy Low'un en büyük adaylarından ama hani buy low aldıktan sonra ne zaman onu döndürecek? Hani Mehmet de bahsetmişti omuz sakatlığından dönmeye çalışıyor diye. Yani ben yavaş yavaş panik yapardım eğer Cameron Johnson kadromda olsaydı. Kenardan Valanciunas'ın da fena bir katkısı yok. Ve son maçımız OKC Sacramento. Burada da yine beklenen bence bir skor. 132-101 OKC'nin galibiyetiyle sonuçlanıyor. Burada Hartenstein'ın inanılmaz bir performansı var. 33 sayı 19 reboundla ve diğer istatistiklerle birlikte yanına 3 blok da ekliyor. 17-14 ile müthiş bir saha içi yüzdesi. Hartenstein yani bu gecenin bence en beklenti üzerinde en şaşırtıcı performansını veren oyuncu diye görüyorum. İlk beşin Chet Holmgren haricinde bence herkes beklentide veya bir tık üzerinde. Kenardan Isaiah Joe da yine performans vermeye devam ediyor. Sacramento tabii bu kötü maçla birlikte istatistik kağıdına da yansıyor. Zach LaVine'in hayal kırıklığı bir performansı. Westbrook yani sezonda sonuna doğru Sacramento ona kapısını açtı. Onlara minnettar olurcasına her maç performans vermeye devam ediyor. Geçen bir açıklaması da vardı. Ligin NBA tarihinin en iyi rebound alan oyuncusuyum. Bence bunda alçak gönüllü olamayacağım dedi ve Jason Kidd'i de tüm zamanlarda reboundda geride bıraktı. Ve Malik Monk da kenardan gelerek 15 sayısı var. Diyeyim sizlere veda edelim. Farklı içeriklerle tekrar sizlerle birlikte olmak adına hepiniz hoşçakalın.